Çünkü Vişkan'la kim bilmek istiyorum. O kim? Efendim Vişkan'a büyük bir yatırımcı... Kapa çeneni. Yatırımcıymış. Otelin en büyük odasını karım için istiyorum tamam mı? Vişkan'la'nın bütün rezervasyonlarını iptal edin. Ne dediğimi anlıyor musun? Bunu nasıl yapabilirim? Alo? Yeşil Zümrüt Oteli buyurun. Kim? Vişkan'la mı? Çok güzel. Şimdi ona haddini bildireceğim. Yuh abi dur sakin ol. Beni dinle. Tamam sus. Ama yu abi. Yu abi, onunla ne konuşacaksın? Bekle. Bekle bakalım, Wish bir gelsin. Gerçekten güçlü bir adama benziyor. Hatta babandan bile. Lütfen sadece konuş. Onunla kavga etme. Bu ona sadece bir ders verecek. Sen tasalanma. Abi durdur onu. Ne güzel. Bütün personel beni karşılıyor. Yakala. Odama getirirsin. Affedersin. Ee, ben Yuvie. Personel değilim. O zaman niye orada dikiliyorsun? Kız tavlamak için mi? Ee, sana bir şey sorabilir miyim? Sana mı? Tanışıyor muyuz biz? Ee, tamam. Üzgünüm, benim hatam. Acaba siz tüm odaları ayırtmış olabilir misiniz? Görünüşünüzden pek inanmamıştım ama... ...şimdi gerçekten burada çalışmadığınızı anladım. Bu soru bu yüzden. Her neyse bütün odalar personelim içinde. Çünkü daima benimle birlikte seyahat ederler. Nerelisiniz? Bu önemli değil. Her yerde işim var. Ama yaşadığım yer uzak. Gerçekten çok uzak. Ve bir amaç için buradayım. Sonra görüşürüz gitmen Afedersin. Affedersin. Sakıncası yoksa bir şey sormak isterim. Devam edin. Ee, akşam partimiz var gelir misiniz? Bakarız. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.